A yüz birlere sürpriz paketler gelmiş.
A yüz birden gelmiş.
Hemen alıp sizinle deniyoruz. Alttan açıyormuşsunuz.
Benimki de arttan
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Aa, ilk kez ben kendime. Dedim ya.
Kardeşimle dedik ki bu sürpriz kutulardan çok güzel şeyler çıkacak. Hemen alıp da deneyelim biz de dedi. Şu şekilde çok şirin bir taç çıkıyor.
Hı.
Gerçekten ihtiyacımız varken çıktı. Yeni başka var mı bunlardan?
Evet.
Şeker.
Sadece iki tane varmış.
Şekerler çıkıyor. Belki daha vardır.
Bir tane de sticker.
Oo, stickerlerimiz çıkıyor.
Ne ya?
Çok şirin. Bu ne? Bir şeyin parçasıdır herhalde. Şöyle bir şeyin parçasıdır.
Böyle Lego çıktı.
Lego setimiz herhalde Hello Kitty yapıyorsunuz ya da araba olabilir.
Aa, maske. Hı. Bir tane daha belli.
<laughs> Hello Kitty. Ha, şeker çıktı.
Hı.
Hı.
Bir tane daha çıktı. Etkinlik kitabı.
Oo, aktivite kitapçığı. Kitap ayracınız varmış arkadaşlar. Bak. İki tane çok güzel.
Wow.
Bence gerçekten çok güzel şeyler. Başka bir şey yok mu?
Vay. Yok.
Tamam, bunu alıyoruz bir kenara. İçleri şu şekilde çok güzel aktiviteler var.
Boyama.
Ben gerçekten kardeşiminkileri çok beğendim. Şimdi Kuromi'ye geçelim. Bu sefer de ben göstereceğim, o gösterecek.
Ya buna. Aa.
Oh my god. Aa, kırıldı. Kendiniz mi yapıyorsunuz ne?
Aa, bu kurutma makinesi.
Aynen. Şöyle çok güzel kurutma makinesi çıktı.
Yanlış takmışsın.
Ah, düzeltiriz ya. Bana da taç çıktı arkadaşlar ama bana mavi çıktı. Hayal kırıklığına uğradım. Sonunda arkadaşlar bana da Kuromi'li aktivite kitapçığı çıktı. Arkasında benimkinin de ayracı var.
Aa, sana ayna çıktı.
İçi çok güzel. Anam. Ortasında şu şekilde bir yer var. Ve bana bir de ayna çıktı. Bunun sticker'ı falan var herhalde. Öyle. Ama gerçekten çok güzel.
Bu ne? Hamur.
Oy arkadaşlar hamur çıktı, inanmıyorum. Başka ne çıkıyor?
Yine şeker çıktı.
Hmm. Hep de aynı olan şekerden çıkıyor ama. Sakızlı şeker. Bu ne be? Ha, hamurun. Hamurun böyle kesip de şekillendiriyorsunuz ya, onları çıktı.
Hı.
Gerçekten arkadaşlar ben iki sürpriz paketi de çok beğendim.
Abone olun, like atın, yorum yazın. Hepinize hoşçakalın.
Hoşçakalın.